Bak bak bak. Alkışın yükünü Dilara Hanım taşıyor.
Evet, ses o taraftan ağırlıklı geliyor.
Fark ettiniz değil mi efendim?
Evet.
Çünkü zaten kendisi daha önceden burada yarıştığı için alkışın ne demek olduğunu biliyor. Ellerinizi parçalama bahasına alkışlamayın. Hiç gerek yok. Ama her doğru cevapta istiyoruz efendim kuvvetli alkışlar. Sevan Beyciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevan Bey biraz önce sesin nereden geldiğini çok net bir şekilde analiz etti. Fark ettiniz çünkü mesleği bu.
Evet.
Ama bugün size taktılar mikrofonu efendim. Siz takmadınız.
Aynen öyle. Çok acayipmiş, çok tuhaf oldum.
İlk defa mı oluyor?
Evet, ilk defa.
Hadi bakalım. Uzun bir maraton bu. Belki hafta finalinde, belki tur finalinde bir daha bir daha yaşayacaksınız aynı deneyimi.
İnşallah. İnşallah. O zaman alışırım, rahatlarım iyice.
Alışkın mısınız peki bu tip yarışmalara? Yani ne bileyim evde bulmaca çözmek ya da internette buna benzer oyunları oynamak.
Telefonda oynuyorum.
Güzel.
İzliyorum. Severek izliyorum.
Pratiğiniz sağlam.
Tabii çok böyle hoşuma gidiyor. Böyle yarışmacıdan önce falan bilirsem çok böyle hoşuma gidiyor. Bazen de bilemiyorum. Tabii o zaman kötü oluyor ama genelde evet, keyif alarak izliyorum yani.
Güzel zaman geçireceğiz. Yani şöyle bir baktım. Tatlı sorular denk gelmiş gibi geldi bana. Çok kolay değil Sevan Bey.
İnşallah.
Baştan söyleyeyim çok kolay diyemem. Ama güzel başlayacağız, güzel bitireceğiz.
İnşallah.
Risk alması gerekiyor. İlk sırada yarışan yarışmacının fark ettiniz 9000 dedikleri zaman yok yok diyen çıkmadı aralarında. O yüzden efendim hedefinizi o taraflara doğru belirleyin.
Peki, peki anlaştık.
Başlayalım mı?
Tabii ki.
Buyurun gelsin ilk soru. Doğu Akdeniz'den Hindistan'a kadar birçok mutfakta kullanılan bir tür ekmeğin Rumca kökenli adı. Bizde de var bu ekmek. Gene Rumca kökenli yaygın kullanılan adı var. Bu onun biraz daha hani Avrupa görmüşü gibidir.
Harf alayım bir tane.
Alalım. Şu bizim hani döneri de koyduğumuz
Pide.
pide de Rumca. Hayır.
<laughs> Hadi mi?
<laughs> Bakın sizin gibi bizim ekipten de <laughs> bu tuzağa düşenler oldu.
Aa.
Pide ile aynı kökten geliyor. Fakat biraz daha böyle Avrupa pita 300 puan değerinde.
Pita.
Yerleşti yerine. Şimdi eski bir sözcük, eski bir sözcük fakat hala hazırda da karşımıza çıkabilecek bir sözcük.
Peki.
Buyurun. İkinci dört harfli cevaptır. Kişiye ilişkin, kişisel, özel, şahsi, başka ne olabilir?
Hususi diyesim geldi. O olmaz.
Demeyin. Dört harfli. Kişi, şahıs. Kim bu şahıs? Kim bu?
Harf alayım bir tane.
Aldık bir tane. Yüce bir kişi olan siz mesela.
Zatı muhterem. Zatı.
Zatı ya da zati. Bir nokta için sizi mi kıracağız?
Zati.
Bu seferki eski kelime efendim sorunun içerisinde. Peki. Daha önce duymamış olsanız bile bunu çözersiniz eminim. Buyurun hemen harfe tutunmayalım Sevan Bey. Diyor ki bu hava. Bu sözcüğün günümüz Türkçesinde kullanılan adı, karşılığı.
Aa, bu hava.
Al bu hava da bu aralar pek değişik. Zaman değişti, bu hava da değişti.
Ortam gibi mi?
Hava.
Harf alayım bir tane.
Aldık bir tane. Havanın hali ahvali. Havanın hali ahvali, vaziyeti. Değişir yani malum.
Bir harf daha alayım.
Sen bu hava gibisin, değişirsin sevgilim. Şarkısı var. Bu hava demiyor da. Üstadım belli ki sesli harfle başlıyor.
Evet.
Havanın hali ahvali değişir hani yıl içerisinde. Şanslıysanız 4 kez. Nedir?
İklim.
İklimdir. 300 puan değerindedir. Yerleşir yerine. Biraz süre harcadık ama hiçbir şey yapmadık. İkinci 5 harfli cevapla birlikte 1000 puanın üzerine çıkacağız. Hali hazırda da 9400'ü bulabilecek durumdayız.
İnşallah.
Her şey yolunda, biraz hızlansak kârdır.
Tamam.
Hadi gelsin. Efendim, yaşayan ölü de denen Karayipler kökenli hortlak ki Hollywood sayesinde bütün dünyaca tanınmış bir mitolojik varlık. Mitolojik de denmez ona ya.
Yaşayan ölü.
Yaşayan ölüler. Geliyorlar.
Zombi.
Zombi. 500 puan değerinde. Yerleşti yerine. 6 harflidir, tek kelimedir. Yine tuzaklı bir sorudur. Bunun tuzağı nedir? Çok basit olması. Aman zorunu düşünmeyin.
Hep onu yapmaya çalışıyorum. Hep basit düşünmeye çalışıyorum.
Yapmayın. Lütfen basit. Bunda kesinlikle özellikle basit düşünün. Yarısı da mastar. Harf almanızı hiç istemiyorum efendim.
Tamam.
Buyurun. Yer çekiminin etkisiyle boşlukta yukarıdan aşağıya inmek.
Düşmek.
600 puan. 2000 yaptık kasayı. İki soruya daha böyle cevap verdik mi sürenin de tedavisini yapmış olacağız.
Tamam.
Zaten puanımız güzel maşallah. Buyurun 6 harfli cevaplar bitsin. Yine kolay soru bence. Yorum var. Diyor ki süpermarket ve indirim marketlerinin mütevazı rakibi.
Bakkal.
İşte tertemiz bir 600 puan daha, 2600 oldu kasa. Bu soruyla birlikte tam ortasında olacağız. Hesabı yapabiliriz. Net 1 dakika 45 saniyemiz var. 15 saniye eksiğimiz var ama tedavi ediyoruz.
Tamam.
Buyurun gelsin efendim. İki kelime aradığımız. Arıların orman gülü çiçeğinden elde ettikleri tüketilmesi sağlık açısından tehlikeli olan ürün.
Polen olmuyor.
Sağlık açısından tehlikeli. Arının ürünü nedir ki akla gelen ilk?
Bal.
Tamam. Bu işte çok tehlikeli bir o sizin söylediğinizden.
Bir şey balı.
Nasıl bal?
Kara bal.
Kara kovan var. O gayet.
Harf alayım bir tane.
Alalım mı? Aldık.
Delibal.
Deli bağlı. 600 puan daha. 3200 kasamız bulunduğumuz nokta için gayet güzel bir puandayız. 1 dakika 11 saniyemiz var. Halen hızlanmamız gerekiyor. Tamam. Buyurun yeni soru efendim. Hızlanmamıza müsaade edecek tipte bir soru. Yine iki kelimedir aradığımız şöyle sorulmuştur. Diyor ki ünlem ve seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için kullanılan işaret. Ki bunlar bir triodur. İki kelime ünlem almasaydık yahu, triodur.
Harf alayım bir tane.
İki kelime bir ne işareti?
3 nokta.
Üç nokta noktalama işareti.
Basit düşünemiyorum.
3900 yaptık ama maşallah. 4000'i aşacağız şu soruyla birlikte. Bu bir kıyafet. Batı kökenli bir ismi var. Kadın kıyafeti efendim ama bilinir. Buyurun gelsin. Kadınların ceket gibi kıyafetlerin içine giydiği askılı veya askısız üstlük.
Kombinezon sığıyor mu? Yok, sığmıyor.
Alalım mı bir harf?
Alalım bir harf.
Aldık bir harf. İşte bir Ü harfi. Süreye dikkat ediyorsunuz değil mi?
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha lütfen. İşte bir T harfi. Demek ki Ü'den sonra da sessiz harf var.
Durdurup düşüneceğim.
En güzeli.
İki kelimeydi değil mi?
Tek kelime.
Tek kelime.
Fransızca kökenli kadın kıyafeti. Ceket gibi kıyafetin içine giydikleri askılı veya askısız üstlük. Yani böyle şöyle şu tarafı mesela heykel düşünün mesela. Bir heykel düşünelim. Ama böyle vesikalık.
Büstiyer.
İşte o kadar. 4500. 26 saniye var. 26 saniye içerisinde 5 soruya cevap vermeniz gerekiyor. Fena halde hızlanmamız lazım ama imkan sağlayacak sorular efendim bunlar.
Zor biraz.
Mesela bu. Şimdi iki tane kelime göreceksiniz. Bir tanesi alışkın olduğumuz bir kelime, bir tanesini belki daha önce duymadınız. Bilemiyorum. Ama hedefe yönelen bir soru. Korkmuyorum. Tertemiz 800 puan bekliyorum ve geldi. Farsça kökenli haç ve Arapça kökenli salip sözlerinin Rumca kökenli karşılığı.
İstavroz.
Durdurun. İşte bir 800 puan daha.
İstavroz.
Yerleştirdik yerine. 9 harfli cevaplara geçtik. 18 saniye kaldı. Aman diyeyim. Asıl puanları bunlar kazandıracak. Fakat yanlış da yapmamamız lazım. Çünkü burada yaptığımız yanlış büyük sıkıntıya yol açar.
Doğrudur. Doğru.
Dilara Hanım bilir onu. Buyurun efendim. Yeni soru. Sıvıyı şırınga ile vücuda vermek.
Enjekte.
Arapçası.
Zerk etmek.
Zerk etmek, tertemiz 900 puan. Metaforik bir tabirden bahsedeceğiz. O tabirin içerisindeki iki kelimeden oluşan sözü bana siz söyleyeceksiniz. Buyurun gelsin. Ünlü bir deyimde gönül almak için verilen küçük hediyeleri simgeleyen metafordur. Gönül almak.
Çam sakızı.
O çobanın armağanı.
Çoban armağanı.
Bu gönül almak.
Yani çam sakızı gönül alma uymuyor bir defa, kafiyeli değil.
Yarım elma gönül alma.
Yarım elma 900 puan değerinde. Yerleşti yerine. 10 harflerden korkmuyorum. 6 saniye kalmış olmasına rağmen korkmuyorum. Bu 7100 puanın üzerine 2000 puan daha ekleyeceksiniz diye düşünüyorum. Hadi gelsin. Bilgisayarın görüntü vermesini sağlayan birim iki kelimedir.
Ekran kartı.
Tertemiz 1000 puan. 8100 oldu kasa. Dilara Hanım'ın parmakları acıdı şimdiden. Haberiniz olsun. Buyurun son soru son cevap. Birini veya bir şeyi dudak yoluyla çıkarılan tiz seslerle protesto etmek.
Islıklamak.
Islıklamak. 1000 puan daha. 9100 puan. Üzerine bir saniye. Beğendiniz mi yaptığınızı?
Beğendim.
Kesinlikle beğenmelisiniz.
<laughs> Beğendim.
Gayet güzel bir performanstı.
Teşekkür ederim.
Belki daha fazla alkışı bile hak eder Dilara Hanım.